Yani kitap ve sünnet perspektifinde kader. Yani tekrar söyleyeyim. Genel yapı böyledir. Fethullah Hoca buraya bir ilave veya çıkarma yapmıyor. Mevcudu daha anlaşılır hale getiriyor. Daha anlaşılır hale getiriyor. Bak ne diyor? Evet. Marx daha annesinin karnındayken beşeri idlal edecek beşer suretinde bir şeytandır. Annesinin karnındayken. Şeyden bir farkı var mı Ömer Nasuh Hoca'nın söylediğinden? O sadece örneklendirmiş.
Hocam sorun burada zaten.
20. asırda bize ışık tutan Hasan el-Benna, Seyyid Kutup, Nedvi ve emsali, Türkiye'de de adıyla, sanıyla, yoluyla, yöntemiyle bu işi temsil eden büyük rehber, Said Nursi'yi kastediyor. Ve daha niceleri ta annelerin karnındayken Said damgalarıyla şereflendirilmişlerdir. Said damgasıyla şereflendirilmişlerdir. Peki bunlar ne diyor? Bu insanların söylediğinin bundan bir farkı var mı?
Hocam Kur'an'daki müşriklere inanıyorlar bu arkadaşlar. Allah'a değil.
Şimdi anlamaya başladınız.
Hocam anladık da anlatamadım.
<laughs> Tamam. Şimdi burada bir de örnek var. Aslında bu örnek de Buhari'de ve Müslim'de geçen bir örnektir. İbn-i Teymiye de bu örneği çok önemser. Ve bu hep önemsenir bunlar. Daha başka neler anlatacağım vakit olursa inşallah. Bakın şurada ne diyor? Adem ile Musa aleyhisselam efendilerimiz karşılaştılar, yüz yüze geldiler. Bu kitabın 56. sayfası. Nerede karşılaşmışlarsa. Resulullah'a mal ediliyor. Müttefakun aleyh. Buhari'de ve Müslim'de geçiyor.
Telefonla görüşürüz. Telefonla görüştünüz.
Evet. Parantez içerisinde demiş ki bu karşılaşma misal alemine ait bir tablodur demiş. Musa aleyhisselam Adem'e dedi ki sen bizim babamız Adem'sin. Bizi haybet ve husrana uğrattın. Cennetten çıkmamıza sebep oldun. Bunun üzerine Adem ona şu karşılığı verdi. Sen ki Musa'sın, Allah seni seçti, üstün kıldı ve sana Tevrat'ı verdi. Buna rağmen sen beni, ben yaratılmadan 40 sene evvel hakkımda verilmiş olan bir hükümden dolayı mı kınıyorsun? Neyse, yaratılmadan 40 sene evvel verilen bir hükümden dolayı mı kınıyorsun? Yani benim cennetten çıkarılmam önceden kararlaştırılmıştı. Benim elimde ne var ki?
Etmesine gerek yok.
Evet, Adem Musa'ya galebe çaldı. Adem haklı çıktı. Peki burada suçlu olan kim? Allahü Teala değil mi? Öyle olmuyor mu? Şimdi bunlar haklı oluyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'in Adem ve Havva kıssasıyla, İblis kıssasıyla ilgili ayetlerin tamamı gümbürtüye gidiyor ve Allah suçlanıyor burada. Allah önceden şey yapacak, Adem'in öyle yapacağını kararlaştıracak. Sonra da diyecek ki Taha suresinde ve asa Ademu rabbehu fegava. Adem Rabbine isyan etti ve kendisini hayallere kaptırdı. Öyle mi? Nasıl isyan? Mecbur olana isyan denir mi? Rolünü oynamış. Şimdi burada tekrar ayete gelelim lütfen. Şimdi şu müşriklerin söylediğiyle Resulullah'a mal edilen, Adem Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a mal edilen söz arasında bir fark var mı? Peki Allah ne diyor bakalım burada? Bunu çok dikkatle dinleyelim lütfen. Allahü Teala diyor ki: "Kezalike kezzebellezine min qablihim." Bu müşriklerden öncekiler de aynı yalana sarıldılar. Kezzebe kelimesi mef'ul almadığı zaman çok yalan söylemek demektir. Yalanladılar değil. Buraya yalanladılar manası verir, parantez içerisinde bir Resul koyarlar. Halbuki yukarısında hiç Resul'le bir alakası yok. Çok yalan söylediler. Hep yalan söyleyip durdular. Aynı gerekçeyle. Bugün de öyledir. Kaderci olmayan bir tane müşrik bulamazsınız. Kendi günahlarını Cenab-ı Hakk'a fatura etmek için. Allahü Teala ne diyor burada? Hatta zâku be'sena, baskınımızı yiyinceye kadar, cezamıza şey yapıncaya kadar. Şimdi bu müşrikler için bu sure Mekke'de inmiştir. Mekkeli müşriklerden bahsediyor. Kul ya Muhammed, onlara şöyle de. Hel indekum min ilmin fetuhricuhu lena? Yanınızda bir bilgi var mı çıkarıp da bana gösteresiniz? Allah sizin müşrik olmanızı önceden belirledi diye. Bir bilgi var mı? Şimdi kadere inanç diyen insanlar için iman seviyesinde bir bilgi değil mi bu?
Kader inancı var diyenler için öyle değil mi? Bak Allahü Teala elinize bir bilgi var mı ki çıkarasınız diyor. Ondan sonra İn tettebi'une illa zanne, siz sadece zannınıza uyuyorsunuz. Peki o ayetlere verdiğimiz manalara farklı mana, min olduğu zaman şöyle olur diyen zanna bile uymuyor değil mi? Yok efendim lemma ya'lem bilmem ortaya çıkarmak deniyor. Ya ahirette Cenab-ı Hak ortaya çıkaracakmış. Peki kendini kime karşı ispat ediyor ki? Ya siz kendinizi kendinizden aşağısına karşı ispat etme ihtiyacı duyar mısınız? Duyar mısınız? Haşa, başka bir tanrım var Cenab-ı Hakk'ı imtihan edecek olan. Yani sözün nereye gittiğini de düşünmüyorlar. Evet, diyor ki Allahü Teala burada İn tettebi'une illa zanne ve in entum illa tahrusun. Siz sadece atıyorsunuz diyor. Bak yalan söylüyorsunuz diyor. Yanınızda bir bilgi yok diyor. Zanna uyuyorsunuz, atıyorsunuz. Başka hangi kelime kaldı ki? Allahü Teala böyle bir şeyi kabul ediyor mu? Şuralarda anlatılan kader inancını Cenab-ı Hak kabul ediyor mu? Ediyor mu? Etmiyor. Peki ne demektir bu? Benim böyle bir kararım yok diyor. Ondan sonra ne diyor? Kul felillahil hüccetül baliga. De ki hücceti baliga Allah'a mahsustur. Yani en sağlam, en böyle her tam kapsamlı delil Allah'ın delilidir. Peki ondan sonra ne diyor? Felev şa'e. Burada şa'e erade değil. Şa'e. Bak eradede herkesin mümin olmak istediğini söyledi bu Allah. Şa'e ne demek? Mümin ol diye emir veriyor. Ol. Allah ol dedikten sonra olmamak mümkün mü? Türkçe'ye bunu şöyle tercüme edersek güzel anlaşılır. Bana kalsa hepinizi yola getirirdim. Ama bu işi ben kendime bırakmadım. Size bıraktım. Onun için hiç kimseyle ilgili Cenab-ı Hakk'ın önceden bir kararı olur mu burada? Allah önceden şu kişinin cennetlik, bunun cehennemlik olduğunu kararlaştıracak olsa, işte şu peygamber gönderir mi? Gönderir mi? Ne manası var? Bakın şurada ne diyor?
Marx annesinin karnındayken beşeri idlal edecek beşer suretinde bir şeytandır. Yapı bu. Peki siz bu Marx'ın cehenneme gitmesinin ne anlamı var ki? Suçlu kim cehenneme gittiği zaman? 56. Ya şimdi Allahü Teala bu mantığa ne diyor? Yalan diyor değil mi? Atıyorsunuz diyor. Bir bilginiz yok diyor. Peki niye bize karşı bir bilgiyle çıkamadıklarını anladınız mı şimdi? Olmayanlar nasıl çıkılır? Şu ayeti şu tarafa çek, bunu bu tarafa çek. Ne olacak? Ben haklı çıkacağım. Kardeşim bu işin ahirette var, kusura bakmayın. Peki bu inanç kimin inancıymış?
Bir de İblisin hocam. Beni azdırmana karşı.
Evet. Evet, İblis de Cenab-ı Hakk'a sen beni azdırdın dedi, değil mi? Beni azdırmana karşılık dedi.
Ona inanıyorlar hocam.
Evet.
Şey yok.
Şimdi gelelim neticeye. Yani bu iş çok önemli bir iştir. Yoksa karşıma benim bu kadar büyük bir kitlenin çıkacağını gayet iyi biliyorum. Kitaplarda bunu söyleyenlerin cezasının öldürülmek olduğunu da çok çok iyi biliyorum. Defalarca okumuşum, size de anlatmışım. Peki bütün bunları bile bile kim ortaya çıkar da konuşur? Yalnız Allah'ın rızasını gözeten çıkar konuşur. Burada müşteri memnuniyeti yok.